Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İğneada longoz ormanlarından sesleniyorum. Bugünkü videomda kampa yeni başlayan arkadaşlar için ihtiyacı olan malzemeleri tanıtmak istiyorum. Öncelikle çadırımızdan başlayalım. Bu Husky'nin Bizam Green Light modeli iki kişilik bir çadır. Şurada ismini de görebiliyorsunuz. Ee, birazdan çadırın kurulumunu da yapacağım. Sizlere göstereceğim. Fiyatıyla alakalı bir bilgi vermek istemiyorum. Çünkü dolar kuruna bağlı olarak e, fiyatlar artabiliyor. E, tahmini bin yüz bin iki yüz T L civarında diye düşünüyorum. E, ilk başlayanlar Decathlon'dan da daha ucuza çadırlar alabilirler. Sonrasında yine Husky'nin uyku tulumundan bahsetmek istiyorum. Bu Monty modeli eksi on bir. Şurada görüyorsunuz. Ee, yaz aylarında ihtiyaç duymayacağınız bir uyku tulumu. Yine yaz aylarında gideceğiniz kamplar için Decathlon'dan on on beş derece sıcaklıklarda rahatlıkla uyuyabileceğiniz, uykunuzun bölünmeyeceği bir uyku tulumu daha getirdim sizlere. İkisini birlikte göstereceğim. Daha küçük diğerine göre. Görüyorsunuz. Neredeyse iki katı Husky marka olan. Tabii ki bunda eksi on bire kadar rahatlıkla uyuyabiliyorsunuz. Bunda da on on beş derece. Şimdi bu uyku tulumlarının altına mecbur çadırın bir tabanı var. Bu, e, belli bir yağmura kadar su geçirmiyor. Çadırı açtığımda onu da göreceksiniz. Tabii ki çadırın içine sizin direkt yerle temasınızı kesen, soğuğun gelmesini engelleyen bir mata ihtiyacınız var. Bu mat da yine Decathlon'dan alınan bir mat. Bunun dışında şişirme matlar da bulunmakta. Fiyatları iki bin beş yüz T L'ye kadar gidiyor. Diğer bir malzememiz ise kampta, ormanda ateş yakmasına izin verilmeyen yerlerde ocağa ihtiyacınız var. Bu herkesin piyasada çok kolaylıkla bulabileceği Nurgaz, e, bir ocak. Yine bunun şöyle daha küçüğü var. Şimdi bununla bunun farkı ne derseniz aslında bir fark yok. Bu yanlış hatırlamıyorsam yetmişlik, seksenlikmiş. seksenlik bir kartuş. Bu da dört yüz ellilik bir kartuş olması lazım. Sadece farkı bu. Ben bu ikisini de kullanıyorum. Şu büyük olanını Şu görmüş olduğunuz ocak, mikro ocak diye geçiyor. Şöyle ayaklarını açıyorsunuz. Yanında kendi çakmaklığı var. Şu tüpe taktıktan sonra şuradan ayar seviyesi var ateşin. Kendinden çakmaklı olması benim tercihim. Çünkü kamp alanında çakmak, kibrit bulmak bazen zor olabiliyor. O yüzden kendinden çakmaklı olanı almıştım ben. Bunun dışında bunun daha küçüğü var. Titanyumdan. Fiyatları da aşağı yukarı aynı. Bu piyasada yüz elli T L'ye bulabiliyorsunuz. Titanyum olanlar yüz yetmiş yüz seksen T L ama onun çakmaklığı yok. O yüzden ben titanyum yerine çakmaklı olan bu modeli seçtim. Şimdi bunun girişi bu tüpe ve de bu küçük tüpe oluyor standart. Yani girişlerinde sıkıntı yok. Ben büyük olana bu ocağı takıyorum genelde. Şöyle göstereyim size de. Şöyle iyice sıktığınızda ocağımız hazır. Şu kenarından da açıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradan da istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bu ocağımız bu şekilde. Şimdi şu küçüğü neyde kullanıyorum ben? Şöyle koyayım. Bu küçüğü ormanda aydınlatmak için küçük bir lüküs diyebiliriz herhalde. Lüküs lamba olarak kullanıyorum. Yine bunun da içinde kendinden ateşleme mekanizması var. Şöyle. Boyutu itibariyle daha ergonomik olduğu için bu küçük kartuşu kullanıyorum ben. Herhangi bir dala, ağaca asıp masamızın tam ortasında ya da aydınlatmak istediğiniz yerde bunu kullanabilirsiniz. Şöyle bir göstereyim bunu da isterseniz. Hava aydınlık, çok gözükecek mi bilmiyorum ama. Şöyle. Buradan yine ayarlayabiliyorsunuz. Bu ortamı ya da çadırın içine ısıtmak için değil, sadece ışık kaynağı olarak kullanılan bir lüküs.
Ve onun dışında tanıtmak istediğim şöyle küçük yine Decathlon'dan alınma bir tane yastık var. Boyutları ise otuz altı santimlik bir yastık. Şöyle. Bunun daha e, bu seyahatte kullanılan boyun yastıkları var. Onun bu şekilde olanları var. Onlardan da alabilirsiniz. Bu biraz daha böyle yüzeyi e, yumuşak, daha konforlu bir yapıya sahip. Şuradan şişirebiliyorsunuz. Onun dışında isterseniz bu kılıfı çıkıyor. Çıkartarak da yıkayabilirsiniz. Şimdi ilk başta gerekli olan malzemeleri tanıttığıma göre hadi birlikte Husky Bizam Greenlight çadırını kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çadırın kurulumuna başlıyoruz. Öncelikle içinden çıkan iki adet, vallahi bunun ismini unuttum şu an. <laughs> Bunlar lastikli olduğu için kolaylıkla geçirebilirsiniz. Çadırımız iki katmandan oluşuyor. Bir alt katman, bir de üstüne gelecek olan yeşil kısım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çadırın iç bölümünü kurmuş bulunuyorum. Şimdi size dış katmanı kapatmadan önce çadırın birazcık içini göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çadırın yanını göstereyim. Şu siyah olan bölüm su geçirmeyen alt kısım. Bu çadırın altına doğru gidiyor. Şu beyaz olan bölüm ise direkt rüzgar gelmesin diye yapılmış. Şurası ise tamamen tülden yer alıyor. Aynı şekilde bu çadırımızın iki tane kapısı var. Bir tanesi burada. Şöyle içeriye açılıyor. İçi bu şekilde.
Yine içine baktığımızda şurada bir tane cebimiz var. Yine şurada da bir tane cebimiz yer almakta. Hani yatarken telefonunuzu ya da diğer malzemelerinizi koymak için. Yine yukarıya baktığımızda şurada ee, çadır içi lambalar satılıyor Decathlon'da. Şuradan bağlayabilirsiniz onu böyle aşağı doğru. Gördüğünüz gibi sıcak mevsimlerde isterseniz böyle çadırın üstü açıkta uyuyabilirsiniz. Direkt transparan diyebiliriz, tüllü. Şimdi tekrardan çadırın yeşil katmanını, şuradaki yeşil katmanını üstüne kapatacağım. Dediğim gibi iki tane kapısı var. Hatta yeşil katmanı kapatmadan önce içine iki tane uyku tulumunu ve de e, matımızı da koyabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi demin sizlere tanıtmış olduğum iki uyku tulumunu, matı ve de yastığı çadırın içine e, iki kişinin nasıl yatacağı pozisyonu göstereceğim. Şimdi öncelikle şöyle yukarıdan görebilirsiniz zaten. Bir tanesini şöyle koyuyorum. Ha, bunu da göstermek gerekirse isterseniz bu iki katmandan oluşuyor. Şu içeriği kapatıp şurayı kapatıp sadece sineklik bölümü açık kalabilir. Onu da yapabilirsiniz. Onu da göstermiş olayım. Rahat olsun diye giriş çıkış. Şunu şöyle katlayıp şuradaki yerlere takabilirsiniz. En azından malzeme koyarken size kolaylık olur. Şimdi şu yastığı şişirmek istiyorum. Oldukça güzel bir yastık. Şimdi öncelikle Husky'nin şu Husky Monty eksi on bir Uyku tulumunu açayım. Tabii bunun konfor limit değerleri var. Ne oluyor bu konfor limit değerleri? Şurada görebiliyorsunuz. sıfır, yani yüksek konforda uyuyabiliyorsunuz. Eksi beşte düşük konforda, eksi on birde de ekstremde, yani eksi on birde bu uyku tulumunu kullanabilirsiniz. Fakat hani uykunuz bölünür. Tam uyuyamazsınız. Hani ölmezsiniz de hayatta kalırsınız diyeyim kısaca. Eksi beşte ise e, normal e, çok uykunuz bölünmeden, üşümeden uyuyabileceğiniz bir uyku tulumu. sıfır derecede ise isterseniz çıplak yatabilirsiniz. Şimdi uyku tulumunu da şöyle açayım. Bu e, uyku tulumu şöyle oldukça büyük. Görüyorsunuz. İçeriye şöyle atacağım. Şu yukarıdan görebilirsiniz. Şimdi diğer Decathlon'dan alınan uyku tulumunu açıyorum. Yine bu uyku tulumunun da diğerinde de var diye hatırlıyorum. Böyle medium large seçenekleri var. Nedir bu? L olan maksimum yüz seksen beş santime, yüz seksen beş yani bir seksen beş boyu olanlar için. E, medium olanlar galiba yanlış, yanlış hatırlamıyorsam bir seksen boyunda olanlar için. Bu neden önemli? Boyunuz e, bir seksen dört falansa ya da seksen üstüyse bunu almanızda fayda var. Çünkü bir yetmiş beş boyundaki bir kişi bunu aldığında ayak ucunda kalan on santimlik bölümden dolayı e, ayakları üşüyebilir. O yüzden boyunuza göre tercih etmekte fayda olduğunu düşünmekteyim. Şimdi şunu da şöyle göstereyim. Uyku tulumunu. Şöyle. Rengi bunun da yeşil. Bunu da hemen yanına seriyorum. Başka mat olmadığı için şu an bunu yere serdim. Şu yastığı da yine ayak ucuna, şey baş ucuna, başınızın altına koyabilirsiniz. Gel bu taraftan çek. Şuradan içini bir göster istersen.
Şöyle iki kişi rahatlıkla, e, hatta şöyle yatayım olmadı, rahatlıkla böyle yatabilirsiniz. Şu yastığı da alayım. Rahatlıkla. Şimdi gerdirdiğimiz zaman bunlar kafanıza değmeyecek. Oldukça rahat bir pozisyonda uyuyacaksınız. Şimdi şunları da içine koyduktan sonra dış katmanını örteceğim. Şimdi dış katmanda şu yerleri şuraya takıyorsunuz. Şunu da tam yerine koymuşuz. Şöyle. Aynı şekilde burayı da takıyoruz. Evet, çadırımız böyle. Şimdi yine çadırın içinden çıkan şu görmüş olduğunuz sabitleme şeyleri var. Şunu da şöyle çekip şöyle takmanızda fayda var. Bazıları böyle yamulabiliyor. Çünkü zemin kayalık taş olduğu zaman. Yine şuraya da bir tane takalım. Şunları da sabitlemekte bence fayda var. Özellikle yağmurlu havalarda direkt çadırınıza şey yapmasın diye. Şu gördüğünüzü açmayacağım. Eğer yağmurlu, rüzgarlı, fırtınalı ortamda bunu da şöyle gerdirebilirsiniz ki direkt yüzeye pat pat vurmasın, daha çadırın uçması da engel olur. Şimdi şurayı göstermek istiyorum. Hatta diğer tarafı göstereyim. Daha iyi, bunun bir yeri koptu. Şurayı da sabitleyelim. Şimdi şurada böyle bir havalandırması var. Şöyle Yaptığınızda pencere gibi şöyle açık kalıyor. Görüyorsunuz. Bir tane de rüzgar tentesi var. Bu ne işe yarıyor? Ani rüzgarlarda içeriği çok soğuk hava girmesini şöyle engelliyor. Güzel. Bunu açık bırakmakta fayda var. Çünkü ee, sonuçta içeride sizin nefesinizle ortam ısınacağı için terleme yapıyor çadır. O yüzden bunu açmakta fayda var. Şimdi gelelim şu ön kapısına. Bunun iki tane kapısı var. Böyle gerdirdikten sonra şimdi gelelim ön kapısına. Şimdi çadırımız görmüş olduğunuz gibi bitti. Ve de burada ufak tefek üç bin e, miligramlık bir yağmura dayanıklı. Yine ateş, eğer yanma olursa ateş geciktirici özelliği var bu çadırda. Bizzat <laughs> kendim test ettim. Ufak bir içeride bir yanık oldu. Başka bir videomda ee, yine Husky modelinin Fighter çadırının var bende. Onda böyle ufak bir yanma olayı oldu sinekliğinde. Gerçekten de bu sembol önemli bir özellik. Çadırda herhangi bir ufak yanıkta tamamen çadırın yanması değil, lokal bir yanık olmasını sağlıyor. Şimdi şöyle çadırımızın burası ön kapısı. Şöyle açıp görmüş olduğunuz gibi yine burada bunu da şöyle katlayabiliyorsunuz. Çadırımızın ön kısmı bu. Yine bunu da buraya katlayabiliriz istersek. Ana giriş kapısı bu diyorum çünkü şurası balkon diye tabir ettiğimiz çantanızı, eşyanızı koyabileceğiniz, ayakkabılarınızı koyabileceğiniz alan. Oldukça geniş bir alan kalıyor. Arka taraftaki ise şurayı yine Kancayla sabitliyoruz. Ama arka tarafta öyle bir alan maalesef yok. Bu model için yok. Başka modellerde şurada görmüş olduğunuz Husky'nin beş mevsim diye tabir ettiğimiz kar çadırında daha büyük öyle bir alan var. Onu da bir sonraki videoda sizlere göstereceğim. Husky bizam Green Light çadırı ve de kampa yeni başlayanlar için gerekli olan kamp ekipmanlarını sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Ee, sorularınızı yorum kısmına sorabilirsiniz. Videomu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.